Anneciğim bugün kardeşine renkleri öğretelim mi?
Olur.
Tamam. Öğrenecek mi Ataberk renkleri?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet Ataberk merhaba de. Hadi bakalım bu halkaları alalım.
Birinci
Böyle çıkaralım. Karıştıracağım, bekle.
Bütün
Ha, kapatmana gerek yok. Ata gel bakalım böyle. Ablası kırmızıyı ver bakalım. Kırmızı. Koy. Turuncu. Şimdi ne geliyor? Hı hı. Sarı.
şimdi
Yeşil. Açık maviyi ver ablası. Ve koyu mavi. Ata, şimdi ablayı bir sınava sokalım. Bakalım İngilizcelerini biliyor mu bunların, tamam mı?
arayalım.
Ama. Hadi bakalım. O zaman geri çıkaralım, karıştıralım. Hadi gel. Gel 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 gel. Almira Beste söyle bakalım İngilizcelerini.
Kırmızı, red.
Duymadım.
Kırmızı, red.
Red.
Turuncu, orange.
Orange.
Sarı, yellow.
Yellow. Ata duyuyor musun? Oyun kısmında kalma.
Yeşil, green.
Green.
Mavi, blue.
Açık mavi ama o. Bir dakika. Açık mavi, light blue.
Light blue.
Evet, o koyu mavi, dark blue.
Blue. Dark blue.
Evet, Ata koy bakalım açık maviyi.
Bunu koy.
Koy.
Koy. Şimdi anne öğretsin.
Hadi bakalım.
Şimdi anne.
O zaman şimdi bir şarkısını söyleyelim mi?
Olur.
Hadi bakalım Ata koy bunları.
Ben, ben karıştırayım mı?
Hadi karıştır.
O.
Hop. Ata ablaya ver onu. Ablaya vereceğiz. Ver ablaya. Hadi gel sen de. Gel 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 gel.
Ben ben.
Bir, iki, üç. Kırmızı halka, kırmızı halka neredesin?
Hayal. Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Koy bakalım. Turuncu halka, turuncu halka neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Nereye uzadın? Sarı halka, sarı halka neredesin?
Buradayım, buradayım.
Sesli söyle ama duymuyor arkadaşların.
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Yeşil halka, yeşil halka neredesin?
Buradayım.
Açık mavi, açık mavi neredesin? Nerede?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Koyu mavi, koyu mavi. Neredesin?
Neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Hadi bakalım arkadaşlara bay bay diyelim o zaman.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.